Hepiniz hoş geldiniz yirmi üç ekibi. İşte karşınızda burada kar yağıyor. Şu anda İstanbul'daki bazı kişiler mutlu ve bazıları diyor ki ya neden kış geldi, üşüyorum ya diyorlar. Ama bazıları aa kar yağıyormuş, iyi, ben zaten kış sevmiyorum ama olsun oynarım diyorlar. Ve bazıları da oh sonunda kış, kış geldi, sonunda üşütebileceğim diyorlar. Bu arada şuradaki nedir diyeceksiniz arkadaşlar. O artık burası, bu benden kargo gelmiş. Şuraya asmayı planlıyorum. Ve şimdi dışarıdaki halini görün. Şu anda mutluyuz değil mi? Çünkü kar yağıyor. Ben valla dışarı çıkacağım cuma günü. Bunun da videosu da gelecek. Ama şu anda yerler hala kar tutmadı. Avrupa'da kar tuttu arkadaşlar bu arada. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Şu anda Asya'dan Asya'daki arkadaşlarıma selam. Ben de Asya'dayım bu arada. Beni arayabilirsiniz. Adresi söylemiyorum ama. Beni görürseniz görün. Avrupa'dakilere de selamımız olsun arkadaşlar. Onlar da bizim için bir hatıra. Avrupa'da yağıyor. Burası Cuma günün ile itibaren yollar, evin çatıları. Örneğin bak şuradaki otoyol. Burayın, buranın her yeri artık kar dolu olacak. Ama yaz günü de karlar eriyecek. Doğru söylüyorum. Like atıp abone olabilir misin lütfen? üç yüz elliye varmaya çalışıyorum. Bazı videolarımızda soruyoruz. üç yüz otuzdayız. Şu anda ambulans sesi duyuyoruz olabilir. Ben de itfaiye zannettim. Bu karlı havada ne itfaiye geçiyor lan diye. Neyse. İşte. Son şekil bu. Salonda ama daha çok yağıyor arkadaşlar. Salonu videomuzda göstereceğiz. Orası gizli mekan oluyor. Neyse arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. İyi tatiller.